Dikme, Balıkesir, Gönen. Muhammed Ali Keskin, İstanbul Sultan Gazi Belediyesi'nin pehlivanı, Dadaşlar Diyarı Erzurum. Mahmut Serkan Demir, İznik'te faaliyet gösteren Asla, Atlas Emlaklar sahibi Şafak Sarı adına güreş yapıyor, İznik. İsmail Arabacıoğlu, Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı, Balıkesir Bigadiç. Mehmet Nuri Taşkıran, Bilecik Söğüt, seksen kilogramda çeyrek final. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Arda Gündoğdu, Balıkesir. Muhammed Lütfü Koçak, Dadaşlar Diyarı Erzurum. Evet, Erzurum'da faaliyet gösteren Doçent Doktor Emre Belli'nin pehlivanı Erzurum. Ömer Şirin, Gürsu'da faaliyet gösteren M M A Dövüş Salonları Yönetim Kurulu Başkanı Rüstem Demir adına güreş yapıyor, Bursa. Baybars Al Çakır, güreşlerimizin tertip komite başkanı, İznik Belediye Başkanımız Sayın Kaan Mehmet Usta'nın pehlivanı, İznik. Evet, tarihi İznik fırın sahibi Murat Çil adına güreş yapıyor. Ahmet Acar, İznik. Balıkesir Gönen Belediye Başkanlığı adına güreş yapıyor. Cengizhan Dikme, Balıkesir Gönen. Kocaeli Büyükşehir Belediye Kağıt Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ferhat Kılıç, Ankara. Enes Işık, Artvin Yusufeli. Allah Allah, İllallah Muhammedur Resulullah. Çeyrek finale giden koç yiğitlere dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Evet İsmail Can. İsmail Can çok acele yanıma lütfen. Acilen bekleniyorsunuz İsmail Can. Evet. doksan kilogram büyüklerde çeyrek final müsabakası yapacak pehlivanlar. Mustafa Gurban Kurt, Yunus Özmen, Umur Aybey, Selahattin Can, Uğurcan Umar, Hakan Reis, Ali Öztürk, Serhat Abay.
Değerli güreş severler, kıymetli misafirler, şu anda Alıç Yaylası Er Meydanı'na Balyacıların piri, Aslı Nesli, İznik Elmalı, Ahmet Gül, bunları yan yana yakaladım. Evet, Er Meydanımıza hoş geldiler, şeref verdiler. Yine beraberlerinde Adliye Köyü muhtarımız Sayın, o da gene Ahmet Gül. Ama o başka Ahmet Gül. Ona da coşkuyla hoş geldiniz diyoruz.
Yunus Özmen,
Yine eski burada er meydanlarında güreşen pehlivanlardan Süleyman Cengiz pehlivanım gelmiş. Ona da coşkuyla hoş geldiniz diyoruz. Aslı Nesli Elmalı. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Dışkayalı Şaban, Dışkayalı Şaban çok acele hakem masasına geliniz. Davulcular. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Büyükler doksan kilogram çeyrek final. Mustafa Kurban Kurt, Adana.
Yunus Özmen. Tasarım altmış bir Mobilyalar adına güreş yapıyor. İznik. Umur Aybey. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Enes Uslu Fitness Salonları adına güreş yapıyor. Bursa. Balıkesir Savaştepe Belediyesi adına güreş yapıyor. Selahattin Can, Balıkesir Savaştepe. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Ceren Pastane sahibi Sinan Pala'nın pehlivanı. Uğurcan Humar, Bursa. Nilüfer D S İ, D S İ Müdürümüz Mustafa Ünal'ın pehlivanı. Yine bugün burada Elmalı Mahalle Muhtarımız Orhan Çolak adına güreş yapıyor. Hakan Reis, Bursa. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ali Öztürk, Balıkesir Sındırgı. Serhat, Serhat Abay. Evet hocam. Küçük İnşaatları sahibi iş insanı Mustafa Tayyip Küçük adına güreş yapıyor. Serhat Abay, Denizli. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Çeyrek finale giden yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin. Evet, yıldızlarda tüm sikletlerinde final yapacak pehlivanlar yanıma. Evet, yıldızlarda tüm sikletlerde final yapacak pehlivanlar yanıma. İlyas Kol. kırk beş kilogram. Evet, yıldızlarda tüm sikletlerde final yapacak pehlivanlar yanıma.
Evet, kırk beş kilo. Dur şuraya gel şöyle. Dur dur ha. Gel oğlum sana şunu dur şuraya. Otur otur oradan. Döndüm aldım. Gel kırk beş. kırk beş. kırk beş mi elli mi? Geç öbür tarafa şuraya. Gel buraya geç. Geç öbür tarafa, yan tarafa. Biraz çabuk haydi.
Hadi abi.
Çabuk çabuk.
Bravo be!
Haydi beyler haydi. Gel kardeşim. Nereye sürüştüğünü biliyor musun?
Alma alma poşet gel.
Davulcular, evet, yıldızlarda kırk ile yüz kilo arasında sikletteki tüm pehlivanlar final için sahadaki yerinizi alınız.
Pehlivan oturur musun? Pehlivan. Söyle Baş pehlivan lütfen oturur musun? Teşekkür ederim.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, kurban oluruz. Şanlı bayrağımızın yıldız ile hilal ile görmüş olduğunuz koç yiğitler güreş yapacaklar sikletlerinin finaline. Yenen birinci, yenilen ise ikinci olacak. Bakalım talih kuşu hangi pehlivanın başına konacak? Elmalı Mahalle Muhtarımız Sayın Orhan Çolak adına güreş yapıyor. Recep Tayyip Çolak.
Batın Neniş Bursa.
Hadi Enes sen gireceksin sen. Hadi çek çek sağlam çek.
Gömlik Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı.
Sağlam sağlam. Devam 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 hadi.
Yusuf Talha Geçili Bursa Gemlik. Balabanlar A Ş sahibi Canberk, Balab, Canberk Balaban adına güreş yapıyor. Mislim İsmailoğlu Bursa. D S İ Nilüfer Spor Kulübü Başkanı Mustafa Gördeli adına güreş yapıyor. Sait Zabidoğlu Bursa. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada iş insanı Bedirhan Uğur Karslıoğlu adına güreş yapıyor. Beytullah Sefa Yılmaz Tokat. AK Parti Bursa Gençlik Kolları İl Başkanı Sayın Furkan Akın'ın pehlivanı. Bilal Güzeltepe Yıldırım Belediyesi'nin pehlivanı Bursa. Delikanlı İnşaat sahibi, aynı zamanda güreşlerimizin güreş ağası Sayın İlhan Delikanlı'nın adına güreş yapıyor. Deniz Ayhan Bursa. Doktor Faruk Özdemir'in pehlivanı, Özdül'ün pehlivanı. Yine bugün burada Ufuk Yüksel'in Ufuk Koçalık Koçak'ın pehlivanı. Kaan Çaldıran Düzce. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada AK Parti Bursa Gençlik Kolları İl Başkanımız Sayın Furkan Akın'ın pehlivanı. Semih Çavuşoğlu Bursa. Poyraz Marketler sahibi Sinan Poyraz'ın pehlivanı. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Ertan Aka Oğulpaşa. İznik Tarihi Ekmek Fırını Sayın Murat Çilin pehlivanı. Rinat Mevlütoğlu Bursa. Elmalı Mahalle Muhtarımız Sayın Orhan Çolak'ın pehlivanı. Yine muhtarımızın mahtumu Sayın Recep Tayyip Çolak adına güreş yapıyor. Ertan Çakır Balıkesir Savaştepe. İznik Tarihi Ekmek Fırını Sayın sahibi Murat Çilin pehlivanı. Kemal Arda Öztürk Bursa. D S İ Nilüfer Spor Kulübü Müdürümüz Sayın Mustafa Ünal adına güreş yapıyor. Mehmet İbrahim Bursa. D S İ Nilüfer Spor Kulübü Başkanı Mustafa Gördeli adına güreş yapıyor. İzzet Seyfetov Bursa.
Elmalı Mahalle Muhtarımız Sayın Orhan Çolak'ın pehlivanı. Onurcan Toygun, Bursa. Elmalı Mahalle Muhtarımız Sayın Orhan Çolak ve Mahtumu Recep Tayyip Çolak'ın pehlivanı. Yıldırım Al, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi. Hamza Okumuş. Efendim? Hyperion Fitness ve Dövüş Kulübü'nün pehlivanı. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bursa. Allah Allah. İllallah Muhammedur Resulullah. Finale giden koç yiğitlere dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin. Evet, Emre Ayvaz. Hakem masasına geliniz Emre Ayvaz. Evet, madalya töreni için sikletlerinde dereceye giren pehlivanlar.
Davullar, başpehlivanlar kura çekmek üzere çok acele hakem heyetinin yanına başpehlivanlar kura çekmek üzere çok acele kule hakem heyetinin yanına. Mehter vur.
Müdürüm. Sigara içmeyin. Başkan sigara içmeyin.
Davullar, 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 pehlivanlar, ezan okunuyor.